Eğer mermi çekirdeği yerinden oynar da omuriliğe tam baskı yaparsa hastanızın felç kalma riski söz konusu.
Ya Çakır konuşacak olursa?
Konuşmaz. Ölecekse konuşmadan ölmeyi yeğler.
Kumarhaneye dair bir kayıtları yok.
O zaman niye DGM'de yargılanıyorum avukat?
Efendim baskılar...
En tepeye çıkmamız için Çakır'ın omuzlarına ihtiyacımız var.
Sağlam bassın yeter.
Senle ben böyle etle tırnak oldukça kimse bizi elinde maşa edemez.
İnsaf kalmamış beni Adem'de, anamı ağlattılar acı bademde.
Üçüncü bir ayağın yoksa kafana mukayyet ol. Her şeyi üstüme yıkacaklar. Hiç kimsenin kanı yerde kalmaz. Yüce Mahkemeden tahliyemi ve beraatimi talep ediyorum.